Aşık İmami, sana bir soru sorabilir miyim acaba?
Neden olmasın Arzu bacı, sor bakalım.
Sence bu dünyada kadınlar mı daha fazladır yoksa erkekler mi daha fazladır?
Ha, senin bu soruna Devr-i Süleyman zamanından, Mührü Süleyman zamanından bir darbu meselle cevap vereyim, iyi dinle. Süleyman Aleyhisselam'ın hanımı diyor ki, ya Süleyman, şu kuşları bir araya topla da, madem ki kuşlar senin emrinde, ben bu kuşların tüyünden bir yatak yaptırmak istiyorum diyor. Süleyman Aleyhisselam da kuşları içtima ediyor ve emir veriyor. Birinci sırada hani gece kuşu dediğimiz yarasa tüylerini çırpını veriyor, şuraya çıkıyor. İkinci sırada bekleyen koca koca gözlü, büsbüyük kafalı baykuş şöyle dik dik bakıyor. Mührü Süleyman'ın dikkatini çekiyor. Ya baykuş, neden gözlerin bu kadar kocaman, kafan bu kadar büsbüyük deyince, efendim gözlerimde fer, kafamda da akıl dolu diyor. Ya sen o kadar akıllı mısın deyince elbette diyor. Peki sana bir sual sorayım. Bu dünyada kadınlar mı daha fazladır, erkekler mi daha fazladır deyince, aynı senin bana sorduğun gibi Arzu Hanım. Baykuş diyor ki elbette kadınlar daha fazladır. Çünkü kadınların emriyle hareket eden erkekler de kadından sayılır da onun için diyor.
Aşık İmami, Aşık İmami, ben kadından sayılır, madından sayılır anlamam. Ben tek kelimeyle kadın erkek eşitliği istiyorum, anladın mı?
Anlayamadım hanımefendi, anlamadım. Bir daha söyle.
Anlayamadıysan o zaman dinle. Dinle beni dinle aşık imamı, kadın ile erkek eşit olmalı. Hayat şartlarının tümü tamamı, kadın ile erkek eşit olmalı, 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 mutlak eşit olmalı.
Ya demek senin derdin bu muydu? O zaman bir de sen beni dinle bakalım.
Dinlesem de seni ey aşık arzu, kadın ile erkek eşit olamaz. Hayat şartlarının ayrıdır tarzı, kadın ile erkek eşit olamaz, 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 olamaz. Kimse çare bulamaz.
Biz sizden fazlayız saymaya kalksan, siz 90 iseniz biz de 180. Sanki bizim sizden neyimiz noksan? Kadın ile erkek eşit olmalı, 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 mutlak eşit olmalı.
Eğer bu sözlerim sizi sıkmazsa, tuzun içine kurt düşüp kokmazsa, sakalınız bıyığınız çıkmazsa, kadın ile erkek eşit olamaz, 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 olamaz. Kimse çare bulamaz.
Devlet bu iş üzerinde durmuyor, bakan tayin edip kafa yormuyor. Erkekler niye çocuk doğurmuyor? Kadın ile erkek eşit olmalı, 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 mutlak eşit olmalı.
Durman, bir de onu çıkardın başımıza. Cübbe sarık giydin görmezlerse, namazda arkana saf durmazlarsa, seni camiye imam vermezlerse, erkek ile kadın eşit olamaz, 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 olamaz. Kimse çare bulamaz.
Arzum herkes hayran kalmadı mı ki, bu işe bir çare bulmadı mı ki? Bülent Ersoy kadın olmadı mı ki? Kadın ile erkek eşit olmalı, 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 mutlak eşit olmalı.
İmami bambaşka bu gönül şehrin, elin kaderine bulunmaz kahrım. O zavallım ikisinden de mahrum. Erkek ile kadın eşit olamaz, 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 olamaz. Kimse çare bulamaz. Kadın ile erkek eşit olamaz, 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 olamaz. Kimse çare bulamaz.